Bugün sana sevindirici iki haberim var ve maalesef biraz da canımızı sıkacak bir haberim var çok özel videomuzda. Işık hızında en özel airdrop ve listeleme haberlerini yayınlayan kanalda merhabalar efendim. Bugün de aslında hem güzel haberlerimiz var hem de birazcık canımızı sıkacak bir haberle birlikte özel bir videomuza sen de hoş geldin. Bunları gerçekten ışık hızında almak istiyorsan ve hiçbirini kaçırmak istemiyorsan aşağıdan abone olup zil bildirimini açmayı unutmuyorsun. Dün Goats'la alakalı çok kritik bir haber paylaşmıştık. Demiştik ki işte Aralık ayında zaten bir airdrop'umuz olacak ama bu airdrop için herkes katılabilecek dese bile hak kazanmak için Goats Pass'e ihtiyacınız olduğunu söylemiştim. Hemen akşamına videomuzdan sonra da bir güncelleme gelmişti. O güncelleme biraz aslında uğraşmaya çalıştık. Yani birazcık çözmeye çalıştık. Goats aslında bir airdrop yol haritası çıkardı ve yol haritasında aslında bazı şeyleri güncelledi. Ne demek istiyorum? Goats'a girdiğimizde şöyle ana sayfamızda airdrop kısmı geldi. Ve bu airdrop kısmına aslında geldiğimizde Goats alıp alamayacağımızı, airdrop'a girip giremeyeceğimizi gördüğümüz bir durum çizelgesi oluştu. Ve bu durum çizelgesi aslında bizim için çok önemli bir haber. Niye? Hak kazanma babında Goats Pass'in olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorken bir güncellemeyle birlikte aslında herkesin gerçekten airdrop'a katılabileceğini ve PES alanlarında ekstra avantajlar alabileceğini görmüş olduk. Çünkü ne diyor burada? İşte Goats Pass possible olursa ekstradan bir puan kazanırsın ve Goats'unu ne kadar çok yükseltirsen, yani oyunda ne kadar çok token biriktirirsen de o kadar fazla olursun. Bir puan sistemi yayınladılar ve eligible, eligible değil olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Peki senin şu statusta eligible mı yazıyor, yani müsait mi yazıyor? Hak kazanabiliyor musun? Hak kazanamıyor musun? Yorumla muhakkak yaz, ne durumdasın? Yani Goats Pass'i bitirmeyip de şurada eligible yazıyorsa hiçbir sıkıntı yok. Goats tokenini kasmaya devam edebilirsin demek oluyor bu. Listing kısmında da zaten ayrıntılar belli olacaktır ama ben şunu çok fazla ön sezmeye başladım. Binance'ın yerini güncel tablomuzda OKX, Bybit almaya başladı. Bitget almaya başladı. Bu çok oyunlarda gördük. Özellikle OKX'i çok fazla görmeye başladık ve muhtemelen de orada listeleme olacaktır diye tahmin ediyoruz. Puanlar durumunda ne kadar durumdasın, ne kadar biriktirdin yorumluyorsun ve zaten böyle ışık hızında airdrop haberleri için de yukarıya sabitlediğim ve aşağı yorumlara sabitlediğim Telegram kanalımıza da gelmeyi unutmuyorsun. Geçtiğimiz haftalarda bir anket yapmıştık. Hamster Kombat'ın ikinci sezonu kimler takip ediyor, kimler takip etmiyor diye aslında söylemiştik. Ve 2-3 gündür de Hamster Kombat'la ilgili çok sorular almaya başladım. İkinci sezonu herkes merak ediyor. Ne olacak en azından görmek istiyorlar. Çünkü 100 milyondan 30 milyona düşmüş bir Kullanıcıya sahip oyun aslında herkes fikrini merak ediyor. Ne olacak? Nasıl ilerleyecekler? İkinci sezonda bizi neler bekliyor? Genel bir şey var. Her zaman söylediğim gibi eskisi kadar önem vermesek de videosunu ne vaat ediyorlar en azından sizlere göstermeye çalışacağız. 30 milyona düşmesi en azından bir avantaj olabilir diye düşünüyoruz. Hala çok iddialı olduklarını söylüyorlar. Son günlerde çok fazla duyuru yaptılar. CoinMarketCap'te işte %73 oranda işte iyimser olarak bakıyormuş insanlar. Spot'taki işlem hacminin büyüdüğünü söylüyor ve şu market cap'e bakacak olursak da hala şu an ikinci sıraya oturmuş durumda olduğunu görmüş oluyoruz. Yani sahip olanlarda hala çok fazla yüksek bir miktar olduğunu görüyoruz. Çok kişi aslında belki de şu an hamster tokenlerini saklıyor ve ikinci sezonda bir avantaj elde edeceğini sürekli duyurmuşlardı. Hatta gitmiş Elon Musk da böyle bir şey paylaşmış. Ya biliyorsunuz ki her zaman söylemiştik, Trump'ın seçilmesi, Elon Musk'ın atanması çok büyük avantaj olmuştu ve hala çok fazla desteklendiğini hamster'ın görmüş oluyoruz. Yeni bir sabitleme de yaptılar. Çok yakında görüyoruz ki ikinci sezonda gelecek. Sen ümitli misin değil misin? Tamam, hepimiz bir sıkıntı yaşadık, sorun yaşadık ama son fikirlerini aşağı yorumlara yazarsın. En azından merak ediyor musun etmiyor musun görmüş oluruz. Vallahi şu haberi aslında sizlere sunup <laughs> rahatlamak istiyorum. Çünkü tomarket benim son zamanlarda hep zaten sinirim bozmaya başlamıştı. İlk bir tane video atmıştık şu ana kadar listelemesiyle alakalı ama onda da fikirlerimi söylemiştim. Şu ana kadar çok fazla ertelenen bir airdrop oldu ve şimdi yeni duyurularıyla birlikte dediler ki işte biz şu ana kadar tomarketleri biriktirdiklerinizi yıldıza çevireceğiz. Haftalık işte biriktireceksiniz, biz onları yıldıza çevireceğiz. Yok daha fazla elde etmek istiyorsanız ton yatırın, şunu yapın, bunu sürekli hala ertelemeye, hala sinir bozmaya devam ediyorlar. O yüzden ben Tomarket'le alakalı ne soru duymak istiyorum ne bir daha video çekmek de falan istemiyorum. Çeken arkadaşlarımız YouTube'da var zaten, çok aktif bir şekilde onları izlersiniz ama ben hani Tomarket'in reklamını veya herhangi bir şeyini yapmak istemiyorum. Çünkü iyice saçmaladılar. İyice artık yani okuyorum burayı, anlamaya çalışıyorum, bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum. YouTube'da videolarını izliyorum insanların çektiğinin. İşte yurt dışı kaynaklardan araştırmalar yapıyorum. Bir türlü işin içinden çıkamıyorum. Farklı bir sistem getirip duruyorlar sürekli. İşi uzatmak için, insanların kafasını karıştırmak için. O yüzden herhangi bir yorum yapmak istemiyorum. İnşallah devam edenler güzel bir şeyler alabilirler ama ben Tomarket'le ilgili bir şey artık gerçekten duymak istemiyorum. İşi çok farklı bir boyuta çıkarmaya başladılar. Şurada hatta yeni bir sistem yayınlamışlar. Haftalık bir toma olacakmış. Ya adamlar şöyle bir şey var. Yeni sen adam akıllı listeleme dağıtmadan, insanlara adam akıllı listeleme vermeden gidiyorsun insanların şeyini yıldıza çeviriyorsun. Bir yeni sezon daha yapıyoruz diyorsun. Ya daha insanlar ilk sezondan ne istediğini almadan yepyeni şeyler çıkarmaya çalışıyorsun. Ya insanları aslında mecbur kılıyorsun ikinci sezona. Yani adam akıllı bir dağıtımını yaparsın. Ondan sonra insanlar ikinci sezon devam edecek mi etmeyecek mi görür. En azından hamster bunu yapmıştı mesela. Ya o kadar şey yaptığımız hamster bile işi uzatmamıştı. Şu günde de en azından dağıttı. Az dağıttı, can sıktı ama en azından dağıttı. Bunlar gibi uzatıp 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 can sıkmaya devam etmedi. O yüzden gerçekten bazen hak veriyorum. Yani bu oyunları gördüğüm zaman evet çok kaliteli oyunlar var mı Goblin gibi mesela videoları sürekli yayınlıyoruz, sürekli söylüyoruz.
Var tabii ki. Ümidimiz var mı? Var ama tomarket gibi, birazcık Minfi gibi işte bir şeyler geciktiği zaman canımız sıkılıyor. Başka hangi haberleri duymak istediğinde zaten yorumlara yazarsın. Görüşlerini merak ediyorum. Devam için beğenmeyi unutma. Ve bir sonraki çok özel videolarda görüşmek üzere. Yarın gelecek saat 3'teki videoda, sabah gelecek 10'daki Goblin VIP kodda da görüşmek üzere efendim. Kendine çok çok iyi bak. Mutlu pazarlar diliyorum.